Öncelikle hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olarak ve videoyu beğenerek destek olabilirsiniz. Genelde anketle başlıyorduk ama dün anket yoktu. Anketlerde de genelde Kuruluş Osman önde oluyordu. Hız kesmeden başlayacak olursak Benim Güzel Ailem reytingleri görüldüğü gibi dizi bir yetmiş total bir sıfır altı A B bir altmış dokuz reyting A B C birde elde etmiş. Tüm gruplarda düşüşler yaşadığını görüyoruz. Zaten dizi açısından çok iyi oranlar gelmiyordu. Dizi zaten yirmi ikinci bölümüyle birlikte ekranlara veda edecek. Dilek Taşı reytinglerde görüldüğü gibi Dilek Taşı kendini tüm gruplarda üç bandı üzerine arttı. Gün değişikliğinin ardından fena olmayan oranlar elde ediyor. En azından üç bandını geçiyor ve ufak bir artış yaşamış. Özellikle A B grubunda üç kırk yedi seviyelerinde bir oran elde ettiğini görüyoruz. Dizi açısından şu anda ortalama oranlar, bakalım diğer haftalar nasıl olacak. Şahane Hayatım reytinglerde görüldüğü gibi dizi dört doksan bir reytingde totalde ikinci sırada yer alırken diğer gruplarda üç seksen dört ve A B C birde ise beş otuz iki oran elde ettiğini görüyoruz. Fox T V'nin gözünü güldüren yapımlardan biri şu anlık. Bakalım bu durum devam edecek mi? Bu hafta düşüşler gelmiş ama da yine de iyi oranlar elde ettiğini görüyoruz. Kuruluş Osman reytingleri de görüldüğü gibi dizi tüm gruplarda zirvede yer alıyor. sekiz on beş total, altı yetmiş beş A ve sekiz sıfır sekiz reyting A B C birde elde etmiş. Dizi açısından alışık olduğumuz oranlar tüm gruplarda zirvede yer alması. Total ve A B C birde zaten fark açmıştı. A B'de de yine zirvede aldığını görüyoruz. MasterChef reytinglerde görüldüğü gibi MasterChef açısından iyi oranlar gelmiş. Totalde beşinci, diğer gruplarda ikinci sırada yer alıyor. A B'de ise altı bandında oran elde ettiğini görüyoruz. Esaret reytinglerde görüldüğü gibi Esaret ise iki reytingde totalde yirmi birinci sırada yer alıyor. Dizi açısından iki bandı oran geçtiğimiz haftada görmüştük. Bu haftada iki bandında bir oran görüyoruz. A B C birde de bir bandını geçmiş. Dizi açısından iyi oranlar gelmeye devam ediyor. Kan Çiçekleri reytinglerde görüldüğü gibi dizi sıfır doksan reyting elde ettiğini görüyoruz. Dün sıfır yetmiş sekiz bantlarındaydı. Dizi açısından bu aralar sıfır doksan bantları genel sabit oranların olduğunu söyleyebiliriz. Bakalım bu hafta bir band oran görebilecek miyiz? Genel olarak söyleyeceklerim bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler.